Evet dostlar, merhaba. İyi akşamlar herkese. Hiç destek veren yok. İçerikler üretiliyor, çekiliyor, bilgi paylaşıyoruz, gönderiyoruz, ediyoruz. Ama bir beğeni atmaya gelince adamın eli titriyor. Sanki elinin altında çarpılacak beğeniye basınca, anlamıyorum da gene de destek veren arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Biz de onlar için içerik üretmeye devam ediyoruz. Alabalık yemlerimiz, koleksiyonlarımız, paraları zamanında bunlara yatırmışız, almışız, almışız, kullanıyoruz. Şimdi bunlar hepsi yüzen yemler, hamurlar. Bunlar dip oltasında kullanılır. Kurşunlu gezer takım dip yapacaksınız. Kancaya güzelcene yemleri geçirip verdiğiniz paça boyu kadar bu yemler yukarı kalkar. Şimdi arkadaş bu yemi mantarlı takıma takarsan tabi tutamazsın. Şöyle ya, ben bunu mantara takıyorum, şöyle yapıyorum. Bu zaten batmaz. Suyun üstünde kalır. Ona da balık vurmaz. Nasıl yapabilirsin? Üstüne kancadan bunu geçirirsin. Misinanın yukarısına çekersin. Mesela kurdu. Geçirdin kancaya. Misinanın yukarısına aldın. Alta da normal Bafra'da satılan Kemal abiden alıyorum ben. Diğer arkadaşlarda da vardır. İsteyen istediği yerden alabilir. Bafra hamuru takarsın onun altına da o onu batırır. Öyle kullanabilirsin. Ya da üstüne bir tane havyar takarsın. Gene altına ağır, bunu batıracak malzeme kullanman lazım yüzeyde atarken. Bunu direkt yüz oltasıyla atamazsın. Önce ona bir açıklık getireyim. Balık suyuna, gününe göre gerçekten bugün hep bundan aldık, her gün buna vuruyor diyemiyorum. Çünkü her gün farklı farklı şeyleri seviyor. Yeri geliyor canavar gibi çalışıyor. Yeri geliyor bir tane vurmuyor. Yeri geliyor şu kombin dehşet çalışıyor. Günü geliyor bir tane vurmuyor. Yani biraz balığın o günkü hareketini çözmek lazım öncelikle arkadaşlar. Balık o gün neye hareket gösteriyorsa onunla devam etmek gerekiyor işin açıkçası.